Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün L G S videosuyla beraberiz. Sınava girdik, yirmi dört gün geçti. Gerçekten sınava girdik, her şey bitti dedik ama bitmedi. yirmi dört gündür yatıyoruz, kalkıyoruz. L G S sonuçları ne olacak? Yüzdelik dilimler ne olacak? Taban puanlar ne olacak? Hep bunlarla yatıp kalkıyoruz. Daha da üç gün var. Belki bakanlık bir sürpriz yapabilir mi? Hani bugün, yarın açıklayabilir mi? M S Ü sınavlarını Ö S Y M beş altı gün önce açıkladı. Bakanlık böyle de yapabilir mi? Yapabilir. E, bugünlerde her şeye hazırlıklı olalım ama Perşembe günü kesin sonuçlara inşallah hepimiz ulaşacağız. Şimdi ben bu sene neler bekliyorum ondan bahsedeyim. Bu sene iki bin on sekizden çok, iki bin on dokuzdan da az Türkiye birincisi bekliyorum. Yani benim tahminim üç yüz dört yüz arası bir Türkiye birincisi çıkacaktır. Bu sene okul kontenjanları arttığı için, sınava giren öğrenci sayıları arttığı için, bunun dışında sorular iki bin on sekiz iki bin on dokuz arasında olduğu için, hatta iki bin on sekizden de zor olduğu söyleniyor. Sorular zor olduğu için taban puanlarda ve yüzdelik dilimlerde bir değişiklik olacaktır. Burada taban puanlar önemli değil arkadaşlar. Sınıfa girdiniz, otuz kişilik bir sınıfsınız. Ben sizi yazılı yaptım diyelim. Size, e, çok zor soru sordum. Sınıfın en iyisi yetmiş aldı. E, ben sizi sıraya göre dizdim. Şimdi taban puan kaç olur? Taba, taban puan kaç olur? yetmiş olur değil mi arkadaşlar? yetmiş olur. Kolay yazılı yaptım diyelim. E, sizden iki üç kişi yüz aldı. Taban puan kaç olur? yüz olur. Bakın taban puan nasıl değişti? yetmişten yüze çıkabildi. Yani soruların zorluk derecesine göre taban puan ve taban puanlar değişebilir. Önemli olan siz yapılan sınavda hangi sıraya girdiniz? Bu önemli. Yani yetmiş aldın, birinci oldun. Senin için önemli olan bu. yüz al-, yüz aldın ama birinci oldun. Senin için önemli olan bu. O yüzden yüzdelik dilimler çok olacak. Önemli olacak. Yüzdelik dilimleri şu anda kimse bilemez. Ama ben size bu videoda bir tahminimden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi yetmiş beş ile doksan net arasında yapan öğrencilerimizin ben bulundukları ilde, e, şanslı olduklarını, nitelikli liselere, fen liselerine girebilecek durumda olca-, olacaklarını düşünüyorum. Ancak tepede okullar, tepedeki okullar var. Galatasaray Lisesi var, mesela Kabataş var. Şimdi bu okullarda çok büyük bir oynama olmayacaktır. Galatasaray Lisesi zaten kontenjan da arttırmadı. Bence tam puanla öğrenci yine bu sene de alacaktır. E, Kabataş, e, Lisesi kontenjan arttırdı ama çok büyük bir yüzdelik dilim değişikliği olacağını buralarda ben düşünmüyorum. Standart sapmaya geldiğimiz zaman da en fazla standart sapmadan matematik, Türkçe ve İngilizce bölüm testlerinden öğrenciler eğer başarılı bir, e, sınav geçirmişlerse buradan iyi bir standart sapma alacaklarını düşünüyorum. Tercihler çok önemli. Bunu da size söylüyorum.
Bakanlık tercih danışmanlığı merkezleri kurdu. Bu tercih danışmanlığı birimlerinden mutlaka faydalanın. Bunların dışında rehber öğretmenlerinizden, bu anlayan kişilerden mutlaka faydalanın. Tercihleri asla aceleye getirmeyin. beş tercih hakkınız var. Büyük ihtimalle bu sene de beş tercih hakkınız olacaktır. Birinci tercihe hayalinizi yazabilirsiniz. Belki biraz e, ütopik bir şey yazabilirsiniz. iki, üç, dörde olması muhtemel olan tercihleri yapın. Son tercihe de garanti tercih yapın. Benim size tavsiyem bu. Şimdi e, yüzdelik dilimlerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum size. on iki Şubat'ta Gezegen Yayıncılık ücretsiz olarak Türkiye'de bir milyon on bin kişiyi sınava aldı ve bunların sonuçlarını on iki gün içerisinde açıkladı. Ben burada bir öğrencinin size yapmış olduğu netleri paylaşacağım. Bakalım bu sınavda yüzdelik dilim taban puan iki bin on dokuza göre nasıl oynamış, hep birlikte bakalım. Şimdi X adlı öğrenci Türkçeden on sekiz iki yapmış, matematikten on sekiz iki yapmış, fenden on dörde altı, inkılap tarihinden sekize iki, din kültürü ve ahlak bilgisinden sekize iki, İngilizceden dokuza bir yapmış. Yani toplam yetmiş beş doğrusu on beş yanlışı var. Bu öğrenci Gezegen'in yapmış olduğu sınavda dört yüz on bir puan almış. Türkiye'de bir milyon on bin kişi içerisinde ilk on üç bininci olmuş. Yani bir virgül üçlük yüzdelik dilime girebilmiş. Bu öğrenci bu netleri iki bin on dokuz L G S'de yapsaydı dört yüz otuz iki puan alıyordu. altı virgül doksan beşlik yüzdelik dilime giriyordu. Görüyorsunuz sınava göre taban puan ve yüzdelik dilim nasıl değişiyor arkadaşlar. O yüzden size bu konularda kesin bir şeyler söyleyemiyoruz. Peki benim elimde ne var? Benim kafamda ne var? Onu size söyleyeyim. Eldeki tek hesabın e, ben doğru orantı olacağını düşünüyorum. Nasıl doğru orantı olacağını düşünüyorum? Çok iyi dinleyin burayı. X okul diyelim. Bir X okul var bulunduğunuz yerde ve bu okul e, geçen sene yüz elli öğrenci almış olsun iki bin on dokuzda. Son öğrenciyi bir virgül altmış iki yüzdelik dilimden aldığını düşünürsek bu okul bu sene otuz kontenjan arttırımına girmiş. Yani bu sene yüz seksen öğrenci olacak. Peki yüzdelik dilim olarak nasıl bir değişim gösterebilir? Bundan bahsedeyim. yüz elli öğrenciyi geçen sene bir virgül altmış ikiden aldıysa yüz seksen öğrenciyi X dilimden alabilir diye düşünüyorum. Tabi bu da tahmini bir yöntem. yüz elli ile yüz elli, yüz seksen ve bir virgül altmış iki sayıları arasında içler dışlar çarpımı yaptığım zaman bu okula bu sene bir virgül doksan dörtlük yüzdelik dilime giren öğrencinin girebileceğini tahmin ediyorum. Peki şu sorular geliyor. Hocam bulunduğumuz yere yeni bir nitelikli lise açıldı. Bu nitelikli lisenin puanı ne olabilir? Şimdi bulunduğunuz yerde diyelim ki üç tane nitelikli lise vardı. dördüncü nitelikli lise açıldı.
Ee, birinci nitelikli lise X olsun. X okul geçen sene yüz elli öğrenci aldı. Y okul geçen sene yüz seksen öğrenci. Z okulda geçen sene iki yüz on öğrenci aldı diyelim. Şimdi bunlarda kontenjan arttırımı oldu. Geçen sene bu üç okulun toplamı beş yüz kırk öğrenci alırken bu sene kontenjan arttırımıyla altı yüz otuz öğrenci aldı. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. beş yüz kırk öğrenci e, bulunduğunuz lisedeki son nitelikli lise, en düşük puanlı nitelikli lisenin son öğrencisi bu nitelikli liseye beş virgül altmış dörtlük yüzdelik dilimle de girmiş olsun. Şimdi beş yüz kırk öğrenciyi beş virgül altmış dört yüzdelik dilimle almış olan bir okul, kontenjan yeni bir okul açıldığı için yüz otuz mevcutlu bir okul açıldığında bu sene yedi yüz yetmiş öğrenci alacak demektir. yedi yüz yetmiş öğrenciyi kaçlık dilimden alabilir diye bir doğru orantı yaptığımda bu ilde yüzde sekize giren öğrencilerin nitelikli liseye, bu liseye girebileceğini tahmin ediyorum. Şimdi neden peki son açılan nitelikli lisenin yüzdelik dilimi daha gerilerde olabilir diye bir düşünce belirebilir kafanızda. Şimdi e, yeni açılan nitelikli lisenin bu seneki öğrencileri nitelikli olarak bu sınavı kazanarak bu okula giriş yapacaktır. Dolayısıyla öğrenciler ve veliler son açılan bu nitelikli liseyi son tercih olarak kullanacaktır. Daha önceki şanslı, yani şanslarını daha önce de var olan nitelikli okullar üzerinde deneyecektir diye düşünüyorum. Buradan e, bu şekilde bir doğru orantı yöntemi ortaya koyarak belki bir fikir elde edebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. İş, e, burada bulunduğunuz ilin de başarısı çok önemli. Yani hangi ildesiniz? Hangi ilin içerisinde sınava girdiniz? Bu çok önemli. Mesela Adıyaman, geçen sene Adıyaman'da bulunan bir fen lisesi on virgül altmış yedi, e pardon on virgül elli yedi yüzdelik dilimden öğrenci almış. Yine Adıyaman'da bulunan bir fen lisesi on virgül altmış dokuz yüzdelik dilimden öğrenci alabilmiş. Burada mesela Antalya'da bulunan bir fen lisesi dokuz virgül yetmiş sekizlik dilimden öğrenci almış. Ankara'da, e, bir fen lisesi dokuz virgül elli sekizlik yüzdelik dilimden öğrenci almış. Aksaray'da bulunan bir fen lisesi geçen sene on virgül seksen dokuz yüzdelik dilimden öğrenci almış arkadaşlar. Bulunduğunuz yerdeki öğrencilerin başarısı da sizin için çok önemli olacaktır. Burada iki bin on sekizde illerin yüzdelik dilimleri de verilmişti. iki bin on dokuzda illerin yüzdelik dilimleri verilmedi. iki bin yirmide illerin yüzdelik dilimleri verilecek mi? Bilemiyoruz arkadaşlar. Perşembe günü bütün bu sonuçlar açıklanınca bunları göreceğiz. Sizlere tavsiyem, Sakin olun. Tercih dönemlerinde mutlaka bir bilenden yardım alın. İşi aceleye getirmeyin. İnşallah bu kanalda sizlere ben de bu konuda faydalı olacağımı düşünüyorum. Hepiniz sağlıkla kalın, sabırla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.